Mutlu akşamlar. Yeni bir yayınla beraberiz. Flash gelişmeler var sevgili dostlar. Aslında Afrin'den başlayacaktık. Maalesef Bartın'dan maden ocağında patlama meydana geldi. Onun detaylarını kısa sizinle paylaşayım. Ondan sonra ana gündemimize başlayacağız sevgili dostlar. Ee, biraz önce haber ajanslarına düştü. Ee, Bartın'ın Amasra ilçesinde Türkiye Taş Kömürü Kurumu Ama, e, Amasra Müessese Müdürlüğü'ne saat on sekiz kırk beş sıralarında yer altında patlama meydana geldi. Patlamanın ardından olay yerine AFAD, itfaiye ve çok sayıda sağlık ekibi e, sevk edilmiş. Bartın Valisi Nurtaç Aslan bir patlamanın olduğunu, patlamanın neden kaynaklı olduğunu henüz net olmadığını açıkladı. Yer altından da maden işlerinin olduğu belirtiliyor. E, henüz net bir şey yok sevgili dostlar. Madenle ilgili, Bartın'la ilgili net bir şey yok. E, net bir şey de geldikçe inşallah bültenimizin içinde sizlerle paylaşacağız. Bize geçmiş olsun diyoruz e, emekçi kardeşlerimize. Umarım e, acı haberler duymayız. Umarım acı haberler gelmez diye e, düşünüyoruz ama şu anda sosyal medyada çok ciddi iddialar var. E, inanılmaz iddialar var. Bu iddialarda işte çok sayıda kişinin göcük altında kaldığı e, söyleniliyor. Dediğim gibi net bilgiler geldikçe sizlere aktarmaya çalışacağız. Ee, evet, haberlerimize dönelim, bültenimize dönelim sevgili dostlar. Ee, Afrin'de neler oluyor? Afrin'de neler oluyor sevgili dostlar? Biliyorsunuz iki bin on iki yılında Suriye'de başlanan iç savaş sonrası e, P Y D de e, bir Afrin Suriye hükümetinin elinden düşmüştü e, ve iki bin on dörtte P Y D yani Y P G tarafından e, kontrolü altına alınmıştı ve Y P G'nin anayasası özel bölge olarak e, şey yapılıyordu. Rojava Anayasası tanımlanıyordu. Sonra yirmi Ocak iki bin on sekizde e, Türk Silahlı Kuvvetleri yani e, Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Fırat Kalkanı Zeytin Dalı adı altında bir operasyon başlatıldı ve Mart ayında elli sekiz gün çıkan çatışmalar sonrası Türkiye resmi olarak Afrin'i ele geçirdiğini duyurmuştu. Ama bugün uluslararası haber ajanslarına bir haber düştü. Afrin'in düştüğü söyleniliyor. Özellikle Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı bölgesinde çatışmaların olduğu, H T Ş Afrin'i ele geçirdi diye haberler duyulmaya başladı sevgili dostlar. Suriye'nin kuzeyinde yer alan Zeytin Dalı ve Fırat Kalkan Hareketi bölgelerinde Türkiye destekli ÖSO grupları ile El-Kaide bağlantılı Tahrir el-Şam heyeti arasında çatışmalar yaşanıyor. Yerel kaynaklı aktardığı bilgiye göre H T Ş Afrin'i kontrol eline geçerek Azez hattına doğru ilerlemeye başlamış. Ayrıca yine yerel kaynaklar şunu söylüyor. H T Ş'nin Afrin'deki El Mahmudiye Mahallesi'nin de kontrolünü tamamen ele geçirdiği, Afrin Hastanesi'ne girerek sağlık ekibini çıkardıktan sonra as-, e, hastaneyi askeri karargaha dönüştürdüğü bildiriliyor.
H T Ş'nin kentte ilerlemesi takiben çok sayıda bölge sakini meyve bahçeleri ve tarlalar üzerinde de Halep'in kuzeyindeki Aziz ve Cerablus'a kaçmış. Ee, biliyorsunuz demiştik sevgili dostlar, iki bin on sekiz e, Mart'ında e, evet iki bin on sekiz Mart ayında Zeytin Dalı Harekatı Türkiye başlatılmıştı ve Afrin tamamen Özgür Suriye Ordusu ve Türkiye'ye bağlı örgütlerin eline geçmişti. H T Ş kimdir? E, baktığımız zaman e, El-Kaide'ye yakın bir örgüt sevgili dostlar. El-Kaide'nin bir kolu, El-Kaide'nin bir kolu e, şu anda e, bilgiler geliyor ama biz net bir şekilde bilgilere ulaşmaya çalışıyoruz. Ajanslara düştükçe sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Daha önce dediğimiz gibi e, Afrin e, yani özellikle Y P G'nin elindeydi ve Zeytin Dalı Hareketi başlatılmıştı. Y P G'nin elinden çıkmıştı ve Türk, şu an Türk kontrolünde. Bakalım çatışmaların sürdüğü söyleniyor ama merak ediyorum ya şu anda hani e, henüz Türk kaynaklarından resmi bir açıklama yok. Mesela resmi bir açıklama yok. Onların askerleri de orada. Bir günde bir daha gerçekten bir takipçimiz yazıyor. Bir günde nasıl gerçekleşti? Afrin'i tamamen kontrol altına nasıl alındı? Bizler de merak ediyoruz. Gelişmeler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Sevgili dostlar, sayfamızda ciddi bir erişim sıkıntısı var. Herkes bir tık tık yapabilir mi? Çok beğeni sayımız çok az. Bu önemli haberler hiçbir kanalda bulamazsınız. Bak niye yerinden oynuyor? Afrin'de çatışmalar başlanmış. Siz hangi Türk kanalında bunu gördünüz? Hangi ana akım medyada gördünüz? Hiçbir yerde göremezsiniz. Onun için sizden ricam arkadaşlar, kendi kanalınıza sahip çıkın. Beğenelim, paylaşalım ki sesimiz daha fazla kişilere ulaşsın diyoruz. Şimdi Zeytin Dalı e, Afrin'le ilgili gelişmeler geldikçe sizlere aktarmaya çalışacağız. Evet, sizlere aktarmaya çalışacağız diyoruz. E, şimdi günün diğer haberlerine geçelim. Özellikle H D P eski e, eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'a e, bir haber var sevgili dostlar. Onunla ilgili mahkeme heyeti iki buçuk yıl hapis cezası verilmiş Selahattin Demirtaş'a. Eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın dönemin Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Yüksel Kocaman'ı hedef gösterdiği gerekçesiyle iki buçuk yıl hapis cezasını Ankara Bölge Mahkemesi bozulması ardından yeniden görülen davanın kararı açıklanmış. Mahkeme Demirtaş'a terörle mücadeleye görev alan kamu görevli hedef göstermek suçuyla iki buçuk yıl hapis cezası verdi. Var, varsayılan suç örgütlerinin oluşturduğu korkutucu güçten de yararlanmak suretiyle tehdit suçlaması ise suçun yasal unsur oluşmadığı yönünde de beraat edilmiş sevgili dostlar. Hem bir yandan beraat edilmiş hem bir yandan iki buçuk yıl hapis cezası almış. Ya vallahi var ya, Selahattin Demirtaş'ı suç makinesine çevirdiler. Her gün, her ay Selahattin Demirtaş'ın bir mahkemesi görülüyor. Ha şuna hakaret, ha buna hakaret. İki yıl oradan, bir yıl oradan. Ya bu adam ne oldu ya? Türkiye'nin bütün suçlarını Selahattin Demirtaş mı işledi?
Artık net de konuşamıyoruz. Şimdi bir eleştiri yapacağız. Bu sansür yasası da geçti meclisten. Metin Güneş'i apar topar götürür. Yani gerçekten Selahattin Demirtaş ne yapmış olabilir? Ne yapmış olabilir? Her gün her saniye e, artık haber bültenlerimize Selahattin Demirtaş'a e, bir cezanın onaylandığı, mahkeme heyeti tarafından ceza verildiğini maalesef görüyoruz. Şimdi bir haberimiz daha var. E, H D P'li üç vekili taşıyan e, araç bir taksi, ticari taksiyle çarpıştı. E, ticari taksi şoförü hayatını kaybetmiş sevgili dostlar. Hayatını kaybetmiş. Ankara'da H D P'li üç vekil ve parti üyelerinin içinde bulunduğu araç Milli Kütüphane kavşağında bir ticari taksiyle çarpıştı. Kazada taksi şoförü hayatını kaybederken yaralı milletvekilleri de hastanede müşahede altına alınmış. Evet, e, taksi şoförüne de Allah'tan rahmet diyelim sevgili dostlar. E, vekillere de acil şifalar dileğimizi e, iletelim kıymetli dostlarımız. Evet, bu haber şimdi biz bu haberi verirken Twitter'da büyük bir hesap var sevgili dostlar. Sanki bu kaza bilinçli yapılmış. Twitter'da e, taksi şoförünü şehit ilan etmişler sevgili dostlar. Ajans muhabirden nefret söylemi. O haberimizi de ekrana taşıdı sevgili reji. Varsa ajans muhabiri Ankara'da H D P'li milletvekili olduğu kazada ölen taksi şoförü için şehit kelimesi kullandı. Muhabire sosyal medya kullanıcılarından da tepki gelmiş. Şunu söylüyor. H D P'li milletvekili Ömer Öcalan, Dersim Dağ ve Nusrettin Maç'ın içinde bulunduğu araç kaza yaptı. H D P'li milletvekili çarptığı araçtaki taksici şehit oldu. Evet. Twitter ekrana geliyor. H D P'li çarpışmış ya, savaşa gitmiş sanki. Bu bir nefret söylemi ya. Çok çirkin bir şey ya. Ölülerin üzerinden bile siyaset yapılıyor arkadaşlar. Çok çirkin, çok çirkin. Gerçekten iğrenç bir şey ya. Yani birisinin ayağı kırılsa, H D P'nin mitingine gitse, ayağından yere düşse, orada kalp krizi geçse, vay efendim şehit niye? H D P'ler karşısında bir mücadele vermiş sanki. Ayıptır gerçekten. Ayıptır, günahtır. En azından ölüler üzerinden siyaset yapmayın ya. Ölüler üzerinden bile artık siyaset yapmayın diyoruz. Yani e, Allah rahmet etsin <clears throat> diyeceğiz. Bu kadar basit. Ya sevgili bu haberi de ver, bağırdım yine sesim gitti ya. Bağırmayacağım, bağırmayacağım diyorum. Evet sevgili dostlar, son anket sonucu açıklanmış. Hükümet değiştirilecek demiş.
Evet sevgili dostlar, M A K danışmanlık e, firması e, anket açıklamış, diyor ki hükümeti değiştirecek düzeyde büyük bir değişim görünüyor demiş. E, M A K araştırma şirketi yüz yüze yaptığı son anket çalışmasına göre dört partinin baraj sonu bulunmazken M H P baraj sınırına gidip geliyor. Henüz yüzde elli artı biri gören ittifak yok. En organize seçmen ise H D P'nin olduğunu söylüyor. Şöyle A K P'nin e, değerlendirmişler, diyor ki bizim üç ay önce yüzde yirmi sekizde gördüğümüz A K P şu anda yüzde otuz bir bandından seyrediyor. Bu artış ağırlıklı olarak daha önce A K P oy vermiş ama henüz başka partide karar kılamayan seçmenin oyudur diyor sevgili dostlar. E, bu arada da C H P ile ilgili de anket firması şöyle diyor. Bir ara bir ara yüzde yirmi yirmi sekize kadar çıkmışken şu anda C H P yüzde yirmi beş yirmi altı bandından seyrediyor. Zaten C H P'nin genelde e, oyu yüzde yirmi iki yirmi beş bandından seyrederken şimdikilerde bu artışın iki sebebi var. Bunların ilki barajın yedi puan inmesi ve H D P emanete giden, H D P emanet giden C H P oyların partiye geri dönmesidir. İkinci ise C H P'nin altılı masanın amiral kaptanı görüntüsünün oluşturduğu seçmen tercihlerinin kaynaklı olduğunu e, dile getiriyor. Özellikle ya ben e, İYİ Parti'nin oyu çok şişiriliyor ve çok abartılıyor. Şimdi <laughs> İYİ Parti'ye gideceğiz. E, sevgili dostlar, İYİ Parti'ye gideceğiz. E, diyor ki bir süre önce yüzde on yedi yüzde on sekiz bandına çıkan oyların şu anki küçük bir düşüş var. yüzde on beş yüzde on altı bandında seyrediyor. İYİ Parti yirmi dört Haziran seçiminde, seçimde yüzde kırk iki oyu olan A K P'nin dört seçmenin bir oyunu, yani on puanlık oyunun yarısını aldı. İYİ Parti şu anda yüzde on beşli, on beşlik yüzde beşin büyük oranda A K P'den alıyor. Şimdi e, bana göre en önemli e, ankette de sevgili dostlar, arkadaşlar Afrin'i soranlar oluyor. Birazdan tekrardan Afrin'i e, sizlere e, açıklayacağım sevgili dostlar. Birazdan tekrardan sizlere açıklayacağım. Kemal Cenik yoldaştan da hoş geldin. E, yorumlarda zaten cevap veriyorsun onlara. Birazdan Afrin'i tekrar yeni gelenler için tekrardan e, bildireceğiz. Bir akışımızı bitirelim. E, günün önemli haberlerini bitirelim. Onları sizlere aktarmaya devam edeceğiz kıymetli dostlarımız. Bir genel seçimde Y S K'ya ve Y S K'ya verilen göre İstanbul'un bir semtinde altmış iki bin oy olan H D P'nin yerel seçime yöneldiği adaydan altmış bir bin sekiz yüz oy vermiş. Bu da başka hiçbir seçmen grubuna sağlayamazsınız. Türkiye'de H D P motivasyonu en hızlı sağlayan ve birlik hareket etmek kabiliyetine sahip en yüksek seçmen grubudur. H D P anketlerde böyle dönemlerde yüzde onun altında görünür. Çünkü H D P'nin Kürt seçmeni bazı endişeler gerek gerçek niyetini ifade etmez. iki veya üç puan kendini kamufle eder. H D P seçmene bakarsak partinin yüzde sekiz on banda seyrettiğini görüyoruz. Zaten Ben bütün e, akışlarımda, yayınlar, yayınlarda söylüyorum. H D P seçmeni ister istemez kendini kamufle etmek zorunda kalıyor. Yani mecburen kamufle etmek zorunda kalıyor. Niye kamufle etmek zorunda kalıyor? Kardeşim dışarı çıkıp bir ben, ben H D P'liyim de bakayım. Dışarı çık bir ben H D P'liyim de ya. Diyebiliyor musun? Hele hele Batı'daysan bunu dediğin zaman seni linçe maruz tutuyorlar. Bak sokak röportajlarında birisi H D P'yi savunduğu zaman birisi oradan hemen çıkıyor, bağırıyor, çağırıyor. Vay efendim ben şehit vermişim ulan. Ne alakası var? H D P'nin senin şehit vermenle ne alakası var? Direkt o H D P'li, H D P yönelik konuşan seçmeni veya mikrofon tutan arkadaşa linç, linçe maruz kalıyor sevgili dostlar. Maalesef. Maalesef diyoruz. <clears throat> M H P'nin de zaten malavan harabi arkadaşlar. M H P bitmiş yani, gerçekten bitmiş. Ee, Anka şirketi şöyle diyor, diyor ciddi bir oy düşüşü var. yüzde altılara kadar inmiş ancak Devlet Bahçeli'nin yıllar sonra ilk defa bir ay içerisinde üç dört miting yapmak suretiyle tabanda bir motivasyon sağlandı. Şu anda M H P'nin oyu yüzde yedi ile sekiz bandından olduğunu seyrediyormuş. Ee, Deva Partisi de e, oylarıyla ilgili şu, şunu söylüyor. Diyor bu noktada önemli çünkü A K P'den oy alıyor. İlk başta Gelecek Partisi öndeyken şimdi Deva yüzde üç üç bandından seyrediyor. Ağırlık olarak Güney, Güney ve Güneydoğu'da ciddi oyları A K P'den alıyor. Yani Deva Partisi H D P'den değil Güneydoğu'dan A K P'nin oylarını aldığını e, söylüyorlar sevgili dostlar. Zaten Zafer Partisi vermeye gerek yok. E, ırkçı, faşist bir siyasi parti. Ankette var da e, ben onların ismini bile ağzıma almak istemiyorum. Gerçekten çok ırkçı, çok faşist bir parti. Kafatasçı bir parti. Kürt düşmanlı bir parti. E, geçenlerde bir video ortaya çıktı. Skandal, ben o konuya bile değinmek istemiyorum. Bunlar nasıl insanlar diyelim. Alçaklar, başka başka bir tarifi olamaz. Alçaklar, başka hiçbir tarifi olamaz. Şimdi diyor ki ankette, diyor özellikle A K P, M H P ve B, Büyük Birlik Partisi oyları yüzde kırk bir banda seyrederken karşıdaki altılı masa yüzde kırk beş yüzde kırk altı bandından seyrediyor. Geriye kalan yüzde on üç on dört bandı ise seçmenin dokuz on puan H D P, H D P'nin oyu olduğunu söylüyor. Yani e, H D P kilit parti sevgili dostlar. Zaten bunu sürekli söylüyoruz. H D P'nin kilit parti olduğunu daima söylüyoruz. E, H D P seçmeni politik bir seçmen arkadaşlar. Diğer parti seçmenleri gibi değil. H D P bir kere oy veren kolay kolay oyu değişmez. H D P'liyim diyen bir insanın oyu kolay kolay değişmez sevgili dostlar. Çünkü H D P bu ülkede gerçekten doğru temiz siyaset yapıyor. Daha önce de dile getirmiştim. En faşist gazeteci ya. Ulusalcı, kafatasçı Yılmaz Özdil mesela. Türkiye'de gerçek dürüst siyaseti yapan tek parti varsa H D P'dir diyor.
Herkes bunun farkında ama maalesef Türkiye'de doğru temiz siyaset yaptığınız zaman e, linçe maruz kalıyorsunuz. Çünkü hiçbir şey öyle bir gerçekle yaşanmamış ya. Onlara tuhaf geliyor. Onu da söyleyeyim. Evet. Bu anketimizi de e, bitirelim. E, sigara içen var mı arkadaşlar? Aranızda sigara tiryakisi olanlar var mı? Sigara, sigara. Sigara içenler var mı? Artık fakir sigara bile içemeyecek, efkarlanmayacak. Her gün zamlarla uyanıyoruz, zamlarla kalkıyoruz. Ee, sigaraya zam gelmiş sevgili dostlar. Ee, Tekel Bayiler Yardımlaşma Derneği Başkanı Erol Dündar sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımda sigaraya zam geldiğini duyurdu. Yeni fiyatlar yarından itibaren geçerli olacak. Twitter hesabında paylaşmış. Sigara yarından itibaren iki lira olmak suretiyle zam geldiğini açıklamış. Erkan Arslan'a bir alkış gelsin sevgili dostlar. Kanalımıza bağış yaptığı için. İyi ki varsınız. Bağışlarınız bize can simitidir. E, spamları erişim engelini kaldırıyor. Evet. Vallahi artık içmeyin. Sigara bile içemeyeceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi her gün her şeye zam geliyor. Şimdi sigaraya zam geldi. Yarın dükkan sahibi arayacak diyecek sigaraya zam geldi Metin Bey. E, ofisin kirasına da zam yapmayalım mı diyecek. Vallahi billahi. Öyle bir ülke olmuşuz. Evet. Bu haberimizi de atlayalım. Ee, sevgili dostlar, Pervin Buldan halk buluşmaları devam ediyor. Pervin Buldan halk buluşmaları devam ediyor. Bugün de son derece önemli açıklamalar yaptı. Diyor ki bu ülke A K P, M H P mecbur değil. Evet. Ee, videomuz hazırsa sevgili rejim. Evet. Bir oynat bakalım videoyu.
Sabah saatlerinde havaalanına gitmek üzere üç milletvekili arkadaşımız ve jineolojiden kadın arkadaşlarımızın da içerisinde olduğu araç bir taksiye çarpmış, bir trafik kazası gerçekleşmiş. Bu trafik kazasında taksi şoförü yaşamını yitirmiş. Yaşamını yitiren taksi şoförüne Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına, sevenlerine, akrabalarına başsağlığı dileklerimi buradan iletmek isterim. Yine taksinin içerisinde bulunan bir kadın yolcu ağır yaralanmış. Ona da Allah'tan acil şifalar diliyorum. Umarım, umarım en kısa zamanda sağlığına kavuşur. Milletvekili arkadaşlarımız hastanede ayakta tedavi oluyorlar. Ancak müşahede altında oldukları için onlara da buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyor ve bu kazada yaralanan bütün arkadaşlarımıza bir kez daha geçmiş olsun diyorum.
Sevgili arkadaşlarım, hepinizin bildiği gibi bugün buraya sevgili Habib Eksik milletvekilimizin dokuz Ekim tarihinde Yüksekova'da yapılan saldırı sonucunda kolluğun orantısız güç kullanarak yapmış olduğu saldırı sonucunda ayağından kırık alması sonucu şu an hastanede tedavi altında olmasından kaynaklı Iğdır ilimize bir ziyaret gerçekleştiriyoruz. Biz Iğdır milletvekilimiz sevgili Habib Eksik'in yalnız olmadığını, Iğdır halkının iradesi olduğunu, Iğdır halkının Habib Eksik'e sahip çıktığını göstermek adına buradayız. Habib Eksik arkadaşımız Yüksekova'da Hakkari Milletvekilimiz Sait Dede ile birlikte orada gerçekleştirilmek istenen dokuz Ekim komplosunu kınamak üzere bir basın açıklaması gerçekleştirmek üzere bir araya gelmişlerdi. Ancak o protestoyu engelleyen ve o protestoyu engellemekle de sınırlı kalmayan, orada bulunan binlerce kişiyi dağıtarak milletvekili arkadaşlarımızı abluka altına aldıktan sonra saldırıyı gerçekleştiren kolluk güçleri bilerek, isteyerek, planlı bir şekilde, örgütlü bir şekilde milletvekili arkadaşlarımıza saldırmış ve bu saldırı sonucunda da Habib Eksik arkadaşımızın ayağını üç yerden kırarak hastanelik etmişlerdir. Bu saldırı, bu saldırı Habib Eksik şahsında H D P'ye yapılan bir saldırıdır. Bu saldırı Habib Eksik şahsında Kürtlere yapılan bir saldırıdır. Bu saldırı aynı zamanda Habib Eksik şahsında bütün Kürt halkına ve H D P'lilere yapılan saldırıdır ama aynı zamanda bir Kürt düşmanlığıdır. Sevgili arkadaşlarım, biz protestoyu yapmayı, basın açıklamasını yapmayı ya da herhangi bir konuda izin alarak yapmak zorunda değiliz. Çünkü biz her yerde, Türkiye'nin her karış toprağında, Türkiye'nin demokratikleşmesi için, Türkiye'nin barışı için, Demokratik siyaset hakkımızı kullanmak üzere bunları yapıyoruz. Ve bir siyasi parti demokratik siyaset hakkını kullanmak için o ilin valisinden izin almak zorunda değil. Ancak o saldırı sonucunda yapılan bütün açıklamalarda gördük ki başta İçişleri Bakanı olmak üzere ilin mülki amirleri, valisi, kaymakamı ve Ankara'da oturanlar bu saldırıyı sahiplenmiş, bu saldırının arkasında durmuş ve bu saldırıyı bu saldırıyı normal bir şeymiş gibi göstermişler. Oysa bir ilin vekiline, bir ilin temsilcisine yapılan bu saldırı elbette ki kabul edilir bir saldırı değildir. Ve hala görüyoruz, hala bakıyoruz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı bu konuda herhangi bir açıklama yapmamış. Bu da bu saldırıyı sahiplenme anlamına gelir. Evet, biz İçişleri Bakanı'nın her gün suçlularla çıkan fotoğrafına bakarak bu ülkedeki çetelerle, bu ülkedeki mafya mensuplarıyla çıkan fotoğraf albümüne bakarak size demokratik siyaset hakkını bu şekilde kullandırtmayız demeyi kendi ağzına, onun ağzına yakıştırmadığımızı buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Demokratik siyaset hakkı lafını en son ağzına alacak kişi bu ülkenin İçişleri Bakanı'dır. Evet, sevgili arkadaşlarım, yine Hakkari Valisi Habib Eksik arkadaşımızın ayağından yaralanmasına kendisini yere atarak yaralanmıştır ve bir algı yaratılmak istenmiştir ifadesini de buradan şiddetle kınadığımızı ifade etmek isteriz.
Tam sevgili reji, durduralım, durduralım.
Biz bu ülkenin demokratikleşmesi
Bu kadar video yeter. Evet, bu kadar video yeter sevgili dostlar. E, Afrin'de flash gelişmeleri yaşanıyor. E, elimize ulaşan yeni bilgiler var. E, rejimiz hazırsa o haberi de ekrana taşısın. O, e, evet. Evet sevgili dostlar, e, vermiştik. E, yani e, H T Ş, H T Ş'nin Afrin'i ele geçirdiğini e, belirtmiştik. Dün gece çok çatışmaların olduğu e, söylemiştik.
Afrin kent merkezini kontrol ettikten sonra bugün Halep'in kuzeybatısında bulunan Azez'e doğru e, hareket ettiği belirtilmiş. Yerel ve bölgedeki muhalif kaynağın aktardığı bilgiye göre dün gece Afrin'e bağlı Azez yolu üzerindeki Kefercan köyünde silahlı gruplar arasında şiddetli çatışmalar yaşandı. Şam cephesi güçleri de Azez ile Afrin arasındaki Kitme köyü bölgesinde H T Ş'nin geçiş engellemeye çalıştı. Kefercan, Kitme ve Afrin Azez yolunda silahlı grupların arasında şiddetli çatışmaların yaşandığı belirtmiş. Öte yandan çatışmalara ilişkin Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin yaptığı açıklama şu ana kadar aralarında da sivillerin olduğu en az yirmi yedi kişi yaşamını yitirdiğini e, açıklamış sevgili dostlar. yirmi yedi e, yurttaşın da, yani aralarında sivillerin de olduğu yaşamını yitirdiği bilgisi e, elimize ulaşmış sevgili dostlar. E, bunu da verelim. Demiştik, bilgiler geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bir bakalım e, Bartın'dan son durum ne sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, Bartın'da doksana yakın işçi yer altında e, bilgisi var sevgili dostlar. E, Bartın valisi de açıklama yapmış. Gerçekten ciddi bir şey. Çok çok ciddi bir şey. E, son dakika haberi verebilirsin sevgili reji. Hemen haberi sana atayım. Ajanslar haberi geçmeye başladı sevgili dostlar. on sekiz kırk beşte yer altında patlama meydana gelmiş. E, şu ana kadar doksana yakın işçinin yer altında olduğu bilgisi var. Vali şunu söylemiş, e, eksi üç yüz kotadan kırk dört, eksi üç yüz elli kotadan beş kişi var demiş sevgili dostlar. Bağımsız maden iş ise doksana yakın işçi bilgisi var paylaşılmış. E, ayrıca soruşturma başlatılmış, üç savcı görevde. C H P'yi de Amasra'ya gidiyor. Bartın'ın Amasra ilçesine gittiğini söylüyor. Bilgiler geldikçe sizlere aktarmaya devam, devam edeceğiz sevgili dostlar. Ee, Ahmet Fidan'a teşekkürlerimizi ilettik mi? Ahmet Fidan arkadaşımız da bağış yaptı. Bizim için bağışın miktarı yok arkadaşlar. Kimden ne gelirse. E, bu kanal hepinizin kanalı. E, ciddi anlamda spamla, spamlarla mücadele ediyoruz. Gerçekten ciddi anlamda spamlarla mücadele ediyoruz. Sizden ricam sevgili dostlar, kanalımıza sahip çıkmanız, e, bağışlarınız kanalımıza e, can simiti oluyor. Biraz önce farkındaysanız altı yüz kırk beş kişi izliyordu. Birden tak YouTube'dan dört yüze düştü. Yani birden böyle bir düşüş yok. Çünkü kanalımız şikayet ediliyor. Metin Güneş şikayet edildiği gibi hiç kimse şikayet edilmiyor. Çünkü diyorlar ki Metin Güneş'in ağzını kapattın. E, bir suç teşkil edecek bir şey de yok. Hani gerçekleri halka aktardığımız için yayınlarımızdan rahatsız oluyorlar. Ama bizler bu yayınları sürdüreceğiz. Halkımıza doğru gerçek haberleri aktarmaya devam edeceğiz sevgili dostlar. Yeter ki sizler arkamızda durun, yanımızda durun sevgili dostlar. Her zaman ne diyorum, bu kanalın gerçek sahipleri sizlersiniz. Biz burada emanetçiyiz sevgili dostlar. Biz burada emanetçiyiz.
Evet, Nurcan yoldaşımız da bağış yaptı. Nurcan Karakaş. Teşekkür ediyorum. Bağışlarınız bize can simiti oluyor sevgili dostlar. Ee, arkadaşlar bilgiler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Evet, bilgiler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Ee, Facebook'takiler de paylaşmıyor bu arada değil mi sevgili Recep? Facebook'ta da bir şey de oldu ya. Eskiden Facebook'umuz da iyiydi. Şu an Facebook'ta da beğeniler, paylaşımlar son derece e, düşük olduğunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır Duruş Haber'in reklamını yapmıyoruz. Duruş Haber uygulamasını muhakkak muhakkak cep telefonunuza yüklemeniz lazım. Çünkü sansür yasası meclisten geçti. Artık Twitter, YouTube gibi platformlara erişim engeli gelecek. Erişim engeli gelebilir. Alan daraltma gelebilir. Sizlere doğru haberleri ulaştırmak için bütün herkes akıllı cep telefonunda Duruş Haber uygulamasını muhakkak muhakkak yüklemesi lazım. Gerçek haberlere ulaşmak istiyorsanız, gerçek haberlere gerçekten hani indirin arkadaşlar, memnun kalmasanız silin. Duruş Haber'i indirin. Bir bakın, memnun kalmasanız silin diyorum arkadaşlar. O derece Duruş Haber'e güveniyorum. Ee, sizin de bir duruşunuz olsun diyoruz. Bütün akıllı cep telefonlarda Duruş Haber'i indirebilirsiniz diyoruz. Ne yapalım sevgili Reji? otuz dakikamızı tamamladık bence. Ee, fazla da insanları sıkmayalım. Ee, gelişmeler oldukça Duruş Haber üzerinden sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi canlı yayınımızı noktalandıracağız. Ee, işte Afrin'le ilgili gelişmeler olduğu zaman, Bartın'la ilgili gelişmeler olduğu zaman bizler e, Duruş Haber uygulaması üzerinden sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz. Onun için muhakkak muhakkak Duruş Haber uygulamasını cep telefonunuza indiriniz diyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için bağış atanlar, beğeni yapanlar, paylaşanlar. Hepinize teşekkür şükranlarımı sunuyorum. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum.